Herkese merhabalar. Benim gibi saç dökülmesi şikayeti olanlar. Sizleri çok güzel bir seriyle tanıştıracağım. Uzun zamandır saç dökülmesi şikayeti yaşıyordum. Çok sevdiğim bir arkadaşımın tavsiyesiyle kullanmaya başladım. Farmasi'nin Doktor Cevdet Tuna markasının sarımsaklı şampuan serisi. İçeriğinde sarımsak ve kapeksil bulunmaktadır. Ne işe mi yarıyor? Sarımsak ve kapeksil saç büyümesi için gerekli olan kalsiyum, çinko, kükürt ve mineral içermektedir. Kapeksil saç dökülmesini önlemeye yardımcıdır. Bir süredir düzenli olarak Doktor Cevdet Tuna sarımsaklı saç bakım serisini kullanıyorum. Saçlarımın daha güçlendiğini hissediyorum. Tararken kırılmalarım azaldı. Fönden ve maşadan daha az zarar gördüğünü fark ediyorum. Bu seride genelde bilinen aksine bakım yağı yıkama sonrası değil, yıkamadan yarım saat önce saça uygulanır. Bu sayede bakım yağı saça daha fazla nüfuz ederek yoğun bakım sağlar, koparak dökülme eğilimli zayıf saç uçlarının canlandırmasına yardımcı olur. Kolay durulanır ve rahatsız edici bir koku bırakmaz. Sarımsaklı bakım serimi nasıl mı kullanıyorum? İlk önce bakım yağımı saçlarıma uyguluyorum. Yarım saat beklettikten sonra da bakım şampuanımı ve maskemi uygulayacağım. Şimdi bakım yağımı bir miktar avucuma döküyorum ve saçlarıma uyguluyorum. Yarım saat beklettikten sonra bakım şampuanımı ve maskemi yapacağım. Saç dökülmesi şikayeti olanlar, zayıf saçlarının güçlenmesini isteyenler. Bu seriyi deneyin, bana da yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.